Kirmasti Medya gururla sunar.
Merhaba değerli Mustafakemalpaşaspor taraftarı ve değerli izleyiciler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Turgay Kekeveler abimiz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
Abi biraz kendinden bahseder misin?
1-2-1983 Mustafa Kemal Paşa doğumluyum. Mustafa Kemal Paşa'da doğduk, büyüdük. Kemalpaşa Spor için çok cefalar çektik, sefalar sürdük. Ya bu sözlere başlamadan önce çocuk istismarına, çocuk olaylarına karşı bir dur dememiz lazım. Halk olarak, ülke olarak, vatanımız için.
Aynen.
Çocuklar bizim geleceğimizdir. Bunlara en adil şekilde göz yumarsak biz de onlar kadar suçluyuz. Bunlara en ağır cezayı vermesini isterim devletimizden, polisimizden.
Aynen abi, çok güzel konuya değindin.
Çünkü çocuklar gelecektir. Atatürk bize her şeyi çocuklar olarak bıraktı. 23 Nisan, 19 Mayıs vesaire vesaire yani. Biz bu çocuklarımıza sahip çıkarsak, güzel yetiştirirsek ülkemizle, vatanımızla, milletimizle güzel yerlere gelir.
Evet abi. Evet abi, çok güzel. Abi öncelikle tribünle nasıl tanıştın? Biraz onu dinleyelim.
Tribün bize çocukluktan gelen bir miras. Biz şimdi 3-4 arkadaş orta mahalle olup da kasa çakmayan yoktur. Kasa çakarken rahmetli Ramazan abimiz vardı. İlçe spordan sorumlu, sahadan sorumlu, kapalı spor salonuna bakardı.
Aynen.
Biz geceleri oraya girerdik, top oynardık statta. Ramazan abi kovalardı. Ondan sonra başkanın yeri vardır, Mustafa Turgut abimiz. Bunlar bize vesile oldu. Kapalı spor salonunun arkasına saha yaptılar bize top oynamamız için. Voleybol sahası kurdular. Kumdan saha yaptılar. Her akşam zamanımızı onlarla geçirdik. Onlar bize sevdirdi bu işleri. Kötü yolları örnek göstermediler, iyiyi gösterdiler. Bunların sayesinde tanıştık biz yani.
Teşekkür ediyorum abi. Abi Kirmastı Gençlik Oluşumu'nu nasıl kurdunuz? Yani Fatih abiden dinlemiştik bunu.
Vallahi Kirmasti gençlik oluşumunu nasıl kurduk? Bir gece ansızın işte böyle oturuyoruz. Erkan, ben, Fatih, işte birkaç abi var. Birkaç kişi daha var ama geçmiş zaman hatırlamıyorum. Hafif kafamıza çakırlı. İşte bir grup bulalım, bir şeyler oluşturalım Kemalpaşa adına.
Aynen abi.
Öyle işte abi abinin fikirleri, beyannameleri. Ha, tabii bizden yaşça büyük olduğu için futbol bilgisi de farklıydı. Onun sayesinde oldu diyebilirim yani. <clears throat> Onun bize yöntem göstermesi, işte bizim fikirler üretmemiz. Yani onun sayesinde oldu.
O şekilde oldu yani.
Evet. Ondan sonra ilk işte bu grup kurulduktan sonra Fatih abim, ben, Erkan abi Avrupa davul yaptırmaya karar verdik. Bursa'ya gittik. Kim yapar, kim eder? İşte polar yaptırdık. Atkı yaptırdık. İşte Kocaeli'den, Gebze'den insanlar aradık. İlk tabii teknoloji o zaman bu kadar yaygın değildi ya da yaygındı da biz bilmiyorduk. Ama bir şekilde insanlara ulaşıp yani kendi emellerimizin cebimizdeki paranın karşılığında bir şeyler yaptırabilmiştik.
Aynen abi.
O zaman tabii hiç unutmuyorum 25 tane polar yaptırabildik bizim yaptırabileceğimiz parayla. 50 tane atkı yaptırmıştık. İşte aramızda para toplardık, maçlara giderdik vesaire, böyle oldu yani.
Teşekkür ediyorum abi, çok güzel.
Abi sence tribünün en iyi olduğu yıllar?
2000-2001 sezonu rahmetli Okan Hoca zamanı. Halim abi başkan. Allah rahmet eylesin, toprağı bol olsun. Ali Kuraloğlu abimiz. Çok sahip çıkardı, çok severdi bizleri de. Baya bu dönemde hem şampiyonluğa oynuyor takım. Kemalpaşa'nın havası bir başka. Kemalpaşa Spor'un havası bir başka. İnsanlar nerelerden işlerini güçlerini bırakıp maç izlemeye geliyorlardı. O yıllar daha güzeldi. Ondan öncesi de vardır ama biz hatırlamıyoruz. Ya yaşımız ermez. O yüzden dolayı benim gördüğüm 99, 2000, 2001 sezonuydu yani.
Teşekkür ediyorum abi. Abi peki en sevdiğin, yani nasıl diyeyim sana, en sevdiğinden kastım en unutamadığın deplasman.
En unutamadığım deplasman Marmaris deplasmanı. Onu da neden unutamıyorum? Reha Kapsal Marmaris'i çalıştırıyor. Çağdaş Atan Marmaris'te ön libero oynuyor.
Aynen abi.
Bize de Ersan var topçu o zaman. Birini kırıyor bunun. Reha Kapsal teknik direktör yan taraftan Çağdaş'a bağırıyor. Saçını başını yoluyor. En güzel, en dalgalı deplasmanım benim oydu yani.
Ya
Sırf Reha Kapsal'ı seyretmek için yani o Ersan'ın driplingleri, topu alışı, vuruşu. Yani farklıydı yani.
herkes bir de genelde Marmaris deplasmanı söylüyor. Yani 3 tane konuk aldım şimdiye kadar.
Şimdi Marmaris deplasmanı derken tabii bizim oraya geceden gitmemiz. İşte buradan çıkınca zaten toplanıyoruz bir yerde. Herkes olmuş bir dünya. Gece 12'de yani buradan 6 saatlik yola gece deplasmana çıkıyorsun kardeşim. Ya öyle de Marmaris deplasmanı kalabalıkız. İki otobüs, üç katlı otobüsler var. Çift katlı otobüsler.
Aynen.
Onlarla beraber bir arabada 118 kişiyiz biz.
Aynen.
118 kişi bir arabada sigara dumanından gebereceğiz. Şoför dedi yeter artık içmeyin kardeşim kokusundan ben sarhoş oldum dedi alkolün dedi. Yani o dereceydi. Karşı grup atışıyoruz mesela. Fatih Ünal abiler var, Yasin abiler vardı mesela. Yakup Ala vardı arkadaşlarımız. Onlar bir tarafta, biz bir tarafta, kırmızı lacivert. Yani farklı bir olaydı yani. Farklı bir... Herkese bir kenetlenme vardı, güzellik vardı, abi kardeşlik vardı. Yani para sorunu yoktu. Aldığımız haftalığı maçlara yatırıyoruz. Ya düşün ya bak Marmaris maçına gideceğiz. Erkan abim ben Fatih abim kasa çakıyoruz. Atıyorum 10 milyon haftalık alıyorsun. Patrondan 3 haftalık peşin alıyor. 3 hafta bedava çalışacağım.
Aynen. Bir deplasman için.
Pazar günü kız arkadaşın çal. Pazar günü kız arkadaşlarımız biz buluşmaya çağırıyor. Biz gelemeyiz, maça gideceğiz.
Yani her zaman.
Böyle bir senaryoydu. Böyle bir etkinlikti bizimkiler.
Ya abi şöyle bir şey var. Yani yok holigan onlar, serseri onlar. Ya artık insanlar bu şeyleri geçsinler. Yani bir takıma bağlı olan bir insan serseri olabilir mi abi? Karşılıksız sevgi bu.
Şimdi
Bunu insanlara nasıl aşılayacağız bunu anlayamıyoruz artık.
bunları yaşamayan bilemez. Bunları yaşamak lazım. Biz bunları yaşamak lazım.
Aynen.
Bu tribün demek holigan demek değil. Tribün demek serserilik demek değil. Tribün demek hırsızlık demek değil. Tribün demek abi kardeşlik demek. Tribün demek bir aile bağı demektir. Ya nasıl diyeyim sana? Sen şimdi bizimle maça geliyorsun. Nereye gidiyoruz? Atıyorum Bandırma'ya gidiyoruz. Cebinde paran da olabilir olmayabilir de insanız.
Tabii ki her var.
Abi benim param yok. Gel abi. Param yok diye bir şey yok.
Kimde bozuk para var? Biz mesela o zamanlar öyle yapardık. Bozuk para toplardık. Çakmaklar alınmazdı içeri. Kendi aramızda bozuk para toplardık. Ama alkol alırdık. Ama yiyecek içecek almıyorduk. Yalan değil, hep alkol alıyorduk yani.
Ya öyle oluyor abi.
İçiyorduk ya, bekardık. Sorumluluklarımız yoktu.
Tabii ki.
Ha bir taşkınlığımız yoktu. Biz abilerimizden böyle gördük. Ya kim abilerimiz dersen bu olayın benim gözümde ya Kemalpaşa'da en hızlısı Erdoğan abidir yani. Yani onunla yetiştim ben. Bursa'ya da maçlara gittik. Çok insanla tanıştırdı bizi. Benim gözümde Erdoğan abi farklı bir insanlık yani. Ve hala da bak hala da Erdoğan abi benim için çok ayrı bir yeri vardır yani.
Erdoğan abiyi de zaten programa alacağız.
Abi olarak da bir nasıl diyeyim sana abiden daha da bir öte bir insandır benim için.
Doğrudur abi, teşekkür ediyorum. Peki bize Afyon deplasmanını anlatır mısın abi?
<laughs> İşte Afyon deplasmanı Erkan abi, Fatih ben. Yani üç kişi beraberiz.
Evet abi.
İşte o ara en taşkını mesela Erkan'dı içimizde. O ara işte Fatih abinin parlaması. Bizim bir anda sahaya atlamamız. İşte Erkan abim tutulmadı. Fatih abinle biz tutulduk. Arkadan ceza geldi. Ona geldi mi bilmiyorum. Ben ya 780 ya 870.
O zaman kaç senesi abi bu? Hatırlıyor musun?
2002 olması lazım. Yalan söylemeyeyim ben.
Aynen.
O yıllar olması lazım yani. Ya güzeldi.
O sene
Sonuçta bu parayı biz bir şekilde ödedik. <laughs> İşe girince devlet kesti bizden.
yani mecbur ödeniliyor abi. Ondan kaçış yok cezadan hiçbir şekilde.
Sonra Muğla maçları güzeldi. Mesela biz gittik çift katlı tribünleri vardı Muğla'ya. Muğla'ya maça girmeden Muğla stadının önünde ne diyeyim futbol maçı yaptık kendi aramızda.
Çift kale maç oynandı.
Yani oynandı oynandı. Güzeldi yani güzel günlerdi o zamanlar.
Evet abi.
8 kişi buradan 13 kişi biz Kuşadası'na gittik. Menekşe'nin arabasında. Beşiktaş'ın yedek kalecisi vardı onlarda. Kaleci Feyyaz Hoca vardı. Feyyaz Uçar. 8 kişi var Kuşadası'nda kimse yok. Tabii o zaman bizim sesimiz duyuluyor. Yolda gelirken araba bozuldu. Yani sıkıntılar.
Sıkıntılar diz boyu.
Ondan sonra Halim abi aradık. Araba gönderdi bize. Ceren Tur'da topçularla yemek yedik. Ya paramız yok kardeşim. Paramız bitmiş kalmış esir yollarda zaten. Ya topçular yemek söyledi.
Abi.
Yemek yedik. Bu sefadır yani. Cefadır. Bunu herkes bunu yaşaması lazım.
Öyle.
Şimdi adam seni karşıdan bakıyor.
Zaten cefa tribündür abi.
Sen giymişsin atıyorum Beşiktaş forması, Galatasaray forması ya da Bursaspor forması. E holigan bu. Nereden biliyorsun? İçine girdin mi sen bu insanın?
Aynen abi.
İnsanlarda hep bir ön yargı vardır. E tamam kardeşim holigan. Sana ne yapmış ki bu holigan? Bir gir bakalım işlerine. Bir paylaş bakalım. Bir gör bakalım da holigan mı, insan mı, değer veriyorlar mı, vermiyorlar mı? İnsanlardaki zihniyet bu yani. Ya o maça gidiyor serseri.
Aynen abi.
Doğrudur ya serseri. Keşke herkes öyle serseri olsa.
Keşke dediğin gibi abi. Ya bir de günümüzde gördüğümüz gibi abi istismarcılar dışarıda serbest bırakılıyor.
Aynen.
Holiganlar terörist muamelesi görüyor. Ya biz bunu yani artık yediremiyoruz abi kendimize.
Aynen öyle doğru söylüyorsun.
Ya nasıl bir ülkede yaşadığımızın farkında değiliz abi. Yani artık buna bir dur demek gerekiyor.
Ya tabii dur demek gerekiyor. Pandemi süreci çok etkiledi bazı şeyleri yani.
Aynen maalesef.
Çok arkadaşlarımız, kardeşlerimiz görüşüyoruz.
İşte abi gidecektik gidemedik, işte seyirci almıyorlar, şu olmuyor. Ya bunda ya belediye başkanlarımızın da ya da Kemalpaşa Spor Başkanı'nın da yapacak hiçbir şey yok yani. Bu bir kanundur, bu bir hastalık.
Öyle öyle.
Bunu ne kadar çok çabuk tedbirin önlemini alırsak Kemalpaşa Spor tribünleri o kadar daha güzel olur. Ya olacağına da inanıyorum yani.
Öyle. Öyle abi.
He ben gelmesem de kalbim orada benim yani.
Ya zaten bizim nesil sensiz büyüyor. Ona hep isyandığı zaman
Büyümesi şöyle daha iyi. Artık biz yani kabımıza çekildik, arkamızdan gelen yetişsin. Bu işe gönül veren kardeşlerimiz şu an bizden daha iyiler bak, daha iyiler diyorum.
ya
Beste yapıyorlar, pankart yapıyorlar. Bizde öyle bir beceri yoktu abi. Yani nasıl yoktu? Çünkü biz çalıştığımız haftalıkla maçlara gidiyorduk, geziyorduk. Böyle imkanlar yoktu yani. Şimdi adam bakıyor, pankart yapıyor. Geçen çok güzel bir örnek gördüm kardeşlerim. Instagram'dan durum yapmışlar.
evet abi.
Canla başla herkes çıkarmış üstünü başını. İşte pankart yapıyor. Kimisi orada beste yapıyor. Bizde böyle bir yetenek yoktu ama şimdiki nesilde YouTube var abi, telefonlar farklı. İşte oradan beste sözü yapıyor, buradan bir şeyler yapıyor.
Aynen abi.
Çok güzel şeyler yani bunlar.
Ya biz pankart olarak el sanatlarını seviyoruz abi.
Ama ne kadar güzel. İşte biz de bunları beceremiyorduk yani. Şimdiki nesil bizden daha iyi diyorum yani.
Ya el sanatlarını seviyoruz. O yüzden böyle bir şekilde.
Ya saygılı mı kardeşlerimiz?
Teşekkür ediyorum abi.
Gerçekten ben bak maçlara gelmiyorum. Ben çoğunu tanımıyorum ama hepsi beni gördüğü zaman saygıda kusur etmiyor abi diyorlar yani.
Yeni nesilden memnunsun yani abi.
Bak ben gerçekten memnunum. Bak ben çoğunun ismini bilmiyordum. Mesela bak ben seni bile tanımıyordum ama sen laf atıyordun. Demek ki bir yerde bir abi kardeşlik, bir itibar bırakmışık, bir yerde bir ismimiz dolaşıyor ki bunlar kardeşlerimiz de bizi sevmiş yani.
Aynen. Aynen abi. Öyle abi. Her zaman abiye bizde saygılık vardır.
Teşekkür ederim kardeşim.
Saygıda kusur yoktur.
Ya bizim yapabileceğimiz bir şey varsa gene dışarıdan bir destek olmaya çalışırız yani.
Eyvallah. Sağ ol abi. Teşekkür ediyorum. Abi diğer soruya geçiyorum. Peki Mustafa Kemal Spor'da gelmiş geçmiş en sevdiğin topçu kimdir abi?
Abi kaç tane sayayım sana ya?
İşte hepsini sevdiğin herkesi sevebilirsin.
Kaleci Abdullah abiden mi başlayayım? Can abinin yerine ben ne yapaydım? Hem memleketimizin çocuğu.
Can Ferik zaten ismi çok iyi anılıyor.
Can abimiz çok çok farklı bir şeydir. Onu sevgi olarak koymuyorum. Daha farklı bir gönül bağı olarak koyuyorum. Sakarya Kartal Spor'dan gelen Recep abi var. 8 numara giyiyordu Recep Yavaş. İnşallah bu videoyu izler.
Aynen abi.
Bizim videomuzda da yorum atar. Recep Yavaş abi benim için bambaşkaydı. Biz Sakarya'ya gittik ona, Adapazarı'na cemiyetine.
Aynen abi.
Erkan abim, ben, Fatih abim, Ufuk, Zaval Ahmet. Biz çok güzel karşılandık. Çok güzel karşılandık orada. Unutamam yani. Ondan sonra kim diyebilirim? Cemil İbiş abi Sakarya Spor'dan gelen. İnşallah o da seyreder. Hakan Barnalı Hakanoğlu, Bolu Spor'dan gelen Şaban abi. Yani çok isim var.
Sende çok isim var abi. Sevdiğin çok.
Çok isimle de görüştüm. Beraber zamanda çok geçirdik. He, hoca olarak da Okan Atay rahmetli Pırpır Okan'ı. Lakabı da Pırpır'dı, çoğu insan bilmez.
Aynen.
Eski Balıkesir Spor topçusu.
Unutamam. Neden dolayı unutamam? Bir akşam Fatih abim ben, akşam diyorum tövbe ya. Akşam diyorum Fatih abim ben Erkan abim Çimen Spor'da oturuyoruz böyle.
Her zaman gibi.
Kahveci rahmetli İbrahim abi çalıştırıyor. Allah rahmet eylesin. O da vefat etti. Kanser hastasıydı.
Allah rahmet eylesin.
Okan Hoca malzemeci Deniz'den haber göndermiş. Bizim 3 tane eşkıyayı çağır diye. Eşkıya derdi bize. Allah rahmet eylesin.
O zamanlar hızlısınız abi.
Biz de ya, hızlılık ya kavga gürültü olarak değil. Aktifiz yani, hiperaktifiz. Eve gitmek yok, maç var bizim. İşte amatör dahi olsa biz oradayız yani. Öyle bir aktifiz. Gittik, hocam bizi çağırmışsın. Deniz abi söyledi. Oturun bakalım. Ben dedi bu akşam gidiyorum dedi. Nereye gidiyorsun hocam dedim. Topçu alma dedi. <laughs> Hocam dedim dalga mı geçiyorsun bizimle? Yok dedi, bak ben size dedi bir tane topçu getireceğim dedi. Ersan'ı getirdi bize. Bir geldi Ersan, tanıştık falan böyle. Dedim hocam getirdiğiniz topçu bu mu? Bu dedi. Salça ekmek verdik biz Ersan'a. Kulakları çınlasın. Hala da ondan da Facebook'tan falan görüşürüz. Adam topçunun kralıydı yani. Tillaydı.
Ya bir de abi şöyle bir şey var. O zamanlar topçularla oturuyorsunuz beraber, yemekler yeniliyor, çay kahve ikram ediliyor birbirine.
Beraber kalıyoruz kardeşim. Bırak oturmayı ya. Beraber kalıyoruz.
Biz
Recep abi gelir bizi kuş ihalesine götürüyordu ya. Hasta kuşçuydu. Lakabı da kuşçu kaldı mesela. Adam bizi kuş ihalesine götürüyordu yani yanında. Bir kardeşi var.
doğrudur abi.
Recep abinin paraya pula mı ihtiyacı vardı? Kesinlikle. Kesinlikle bak parayla pulla. Para ikinci planda Recep abi için. Biz deplasmana mı gideceğiz? Recep abi para çıkmıyor. Al kardeşim. Otobüsün parasını tamamlardı. Halim abiler yaparlardı yani bunlar.
O derecede yani her şey.
Evet.
Çok güzel abi, teşekkür ediyorum. Peki abi, unutamadığın en olaylı maç.
Unutamadığım en olaylı maç işte Afyon maçı bak. İnegöl maçları vardı. Biz küçüktük o zamanlar işte. İşte o Fatih abiler, Erdoğan abiler falan. İşte en unutamadığım maçlar onlar hatırladım. İşte Afyon maçı da bizim için olaylıydı. Karşıyaka maçı, Karşıyakalılar geldi bizi dışarıdan taşladılar. Sonra biz onlara biraz müdahale ettik. Yani bizim için Karşıyaka 35,5. Biz ama 35'liyiz yani Göztepe'liyiz.
Öyle, öyle dostluk var o zamanlardan.
Göztepe'yi destekliyoruz. Aynen. Hala daha var mesela. Görüştüğümüz birkaç kişi var. Gittiğim zaman mesela benim yaptığım işlerden dolayı gittiğim zaman Alsancak'ta gördüğüm birkaç arkadaşım var. Gönül vermiş. Hala daha görüşürüz mesela ufak yollu da olsa. Bunlar yani bizim için.
Çok güzel abi, teşekkür ediyorum. Peki
Türbüncü adamın bir de bir şey unuttum. Türbüncü adamın ya şuna emin olsun ki her memlekette iyi kötü bir samimi olduğu bir arkadaşı vardır. Sen Karşıyaka'yla düşman olabilirsin.
tabii ki.
Yani grup olarak, taraftar olarak ama orada illa bir arkadaşım vardır yani.
Ya tabii ki abi, hepimizin var.
İlla bir arkadaşım vardır.
Hepimizin illa oluyor yani.
Bu bir gerçektir.
Şehirler arası gitgeller oluyor.
Yani.
Yani insan oluyoruz.
Aynen aynen.
Bir gün oradayız, bir gün burada, ne olacağımız belli olmuyor.
Aynen.
Ya ister istemez dostluklar baki her zaman.
Aynen doğru söylüyorsun kardeşim. Doğru söylüyorsun.
Tribün her zaman bize faydası var yani. Peki abi, takımımızın formasını giyen en iyi futbolcu. En iyisini söyle abi.
Abi en iyisi dersen şimdi Adana Sporlu Şenol abi vardı. Sakarya Sporlu Cemil abi vardı. Bursa Spor kalecisi Abdullah abi vardı. Sol bek Kamil abi vardı mesela. Bunlar hep üst düzey topçulardı yani.
Aynen.
Bunlar hep mi? Şimdi dersen Can abi derim ben. Neden? Hem memleket çocuğu yıllarını vermiş. Para aldığı zaman da oynamış, para almadığı zaman da oynamış.
Emek vermiş.
Sorun çıkarmamış. Gerçi bize gelen çoğu topçu sorun çıkarmadı ama Can abi kendi memleketimiz. Bir de bir abi yani. Bizim için o bir futbolcu değil, bir abi yani. Ya abi.
Önderlik yapmış her zaman.
Bayağı bir önderlik. Yani biz maça gideriz mesela, bak kardeşim gelir ya maçtan önce Can abi gelir ısınırken biz giriyoruz stada. Bak taşkınlık yapmayın, ceza almayın. Ya bir kaptan abi olarak bunları söylerdi bize yani.
Aynen.
Topçular bizleri çok severdi. Bir saygı vardı, bir sevgi vardı.
Doğru. Ya zaten memleket çocuğu.
Telefon ederler işte bizim karnımız aç. Tost götürelim. Ama Erkan abin götürür, ama Fatih abi. Kim yani, kim orada müsaitse, kim şeyse, kim boşsa aylaksa gider gelirdi yani. Hiç boş bırakmazdık.
Memleket çocuğunda hep topçulardan iyi şeyleri görüyoruz abi. Mehmet Sayan. Adam ya mücadele değil, sanki savaşıyor.
Şimdi Mehmet Sayan dediğimiz kardeşimiz ya da arkadaşımız kimdir?
Mehmet.
Ozan Tufan'ın takım arkadaşıdır. Şimdi Ozan Tufan bir yerlere geldi. Mehmet'imizin elinden tutan olmadı. Ya da işte atıyorum kalitesi mi o kadardı?
Aynen.
Bana göre Ozan Tufan'dan daha yüksek bir kalitede bir topçu. Ama olmadı mı olmuyor bazı şeyler yani.
Öyle abi. Onun için yapacak bir şey yok.
Sol bek oynatıyorsun, sol açıkta oynatıyorsun, forvet oynatıyorsun yani.
Her yerde oynatabiliyorsun.
Mehmet Sayan iyi bir kardeşimizdir yani.
Zaten sanırsam ya 5 ya 6 gol var.
Var, var.
Mehmet Sayın'ın bu sene. Bayağı iyi bir performansı var abi. Ona teşekkür ediyoruz buradan da.
Ben de teşekkür ederim kardeşime. Benim için her zaman yeri farklı bir yer Mehmet Sayan.
Abi son sorulara geçiyorum hemen hemen. Takımımız amatöre düştüğünde neler hissettin abi?
Abi beynimden vurulmuşa döndüm ya. Hani bir çocuğun elinden oyuncağını alırsın ya. Aynı öyle oldum yani, ne diyeyim.
Aynen abi.
Hiç takım amatöre düştüğünde biz askerdik büyük ihtimalle.
Gözümüzü...
Öyle hatırlıyorum. Ama askerde yani Kuzey Irak'tayken bile takip ediyordum yani.
Değil mi? Sen hala abi gelmemene rağmen hala aktifsin ya. Takip ediyorsun.
Aktifim, çoğu şeyi de unutmam kardeşim.
Öyle.
Unutmam, hafızam da kuvvetlidir yani.
Öyle abi. Teşekkür ediyorum abi. Abi son olarak Mustafakemalpaşaspor için bu sezonki görüşlerin nelerdir abi? Nasıldı takım?
Abi takımımız iyiydi. Belediye başkanımız olsun, Mehmet Kanar olsun, Ercan Yağcı başkan olsun. Bu takıma sahip çıktılar. Demek ki nasibimiz buraya kadarmış. Kuraya kaldık.
Aynen.
Ya bu kura sonuçta bir torba nerede?
Maalesef abi.
Tombaladan taş çekiyorsun yani.
Aynen.
Demek ki hakkımız böyleymiş. Belki yani çıksaydık daha kötü olurdu. Yani nasibimiz buymuş yani.
Aynen. Bu kadarmış abi. Onun için yapacak bir şey yok.
Allah bunu böyle yazmış bize. Şimdi dersen unutamadığım maç. Mesela benim unutamadığım en büyük maç Torbalı maçı. Torbalı buradan 3 saat, biz 8,5 saatte zor gittik. Araba hararet yaptı. Maça girdik, toprak saha, tribün yok. Sanki bir baskı var, etten duvar Torbalı açamıyoruz ya bak açamıyoruz. Bizim bildiğimiz takımımız öyle bir takım ki. İlk yarı golü bekleme. Bak Rakibi analiz edersin, ilk yarı gol beklemiyor zaten. Ama hep desteğe devam, mücadeleye devam. İkinci yarı 50'den sonra lak lak iki tane tamam iş biter yani.
Hiç yok yok.
Yok abi 60 oldu yok, 70 oldu yok. Adamlar hepten mi var ya? Ersan bir çatlattı o üç kişinin arasına o top nasıl girdi gol oldu? Hepimiz şaştık yani.
Mine deliği denilen yerden.
Bak yemin ediyorum sana ya. Zaten film <laughs> orada koptu bile ha. Tamam dedik şampiyonluk geldi. Hani adamlar Ege bölgesi dahi Kemalpaşa Spor'u istemiyordu yani. İstemiyordu yani.
Abi Kemalpaşaspor ben anlamıyorum zaten. Hiç istenmiyor. Git gir Bursa'da da olsun, burada da olsun, başka yerde de olsun hep bir bize bir şey var.
Hani işte
Irkçılık yapıyorlar bize. Neden anlamıyorum abi onu.
ya ırkçılık demeyelim ona da. Yani ben ırkçılığa da karşıyım. Siyahi beyazı da.
Ya hepimiz karşıyız abi. Hepimiz. Herkes insanoğlu.
Ya şimdi şöyle düşünelim. Şimdi adam İzmir'de Altay'a gitmek mi var, Kemalpaşa'ya gelmek mi var?
Ya öyle.
Hep böyle dışlanırsın ya. İstanbul takımı da olsa aynı. Atıyorum biz Kasımpaşa grubundaydık. Onlar da istemiyordu bizi. Neden?
Aynen.
Kemalpaşa 5 saat, adam Kasımpaşa'dan Zeytinburnu'na geçiyor. 20, yani 1 saat ya da 20 dakika yani.
Aynen. Ya öyle. Bizse uzakların hastasıyız.
Şimdi biz de ya uzaklara bizi Kars'a götürsünler, Kars'a giderdik kardeşim. Öyle bir hastalık vardı bizde.
Keşke abi çıkmıyor ki torbadan öyle.
Yok yok zaten. Artık zor olur yani bu saatten sonra.
Aynen abi. Abi değerli vaktini ayırdığın için teşekkür ediyorum.
Elimizden bir şey geldiyse ne mutlu bize yani. Buradan kardeşlerimin hepsine selam söylüyorum.
Teşekkür ediyorum abi. Senin varlığın yeter.
Bu takıma sahip çıksınlar. Biz bir abi olarak bizim elimizden ne geliyorsa yaparız. Ama maalesef gelemiyoruz. Bir de hastalık var, pandemi var. Pandemi bitti mi her şey çok güzel olacak. Hiç unutamayacağım bir anımı anlatayım sana.
Anlat abi son olarak.
Buradan Yalova'ya maça diye çıktık. Fatih abi, ben, Erkan abi, Sarı Tuncay Birdi diye bir arkadaşımız vardı. Tabii maç iptal oldu, otobüs iptal oldu. Bir açtık gözleri Bursa Beşiktaş maçı. Bir geldik gece saat 3.30 babalarımız dışarıda.
Bir anda.
Yani güzeldi zamanlar, güzel insanların birbirine güveni vardı. Şimdi güven kalmadı artık. Ya ben çocuğumu kimseye emanet edemem ya da sen bir kardeşini kimseye emanet edemezsin.
Aynen abi. Öyle abi maalesef.
Öyle bir devirde yaşıyoruz.
Yani günümüz çok sıkıntılı. Yani hiç kimse memnun değil bu durumdan ama yapacak bir şey yok.
Aynen öyle. Irkçılığa da karşıyız, çocuk şiddetine de karşıyız.
Aynen abi.
Kimse kimseyi kırmasın. Abiler abilerini bilecek, kardeşler kardeşliğini bilecek.
Öyle abi.
Kimse kimseye saygıda kusur etmediği sürece hiçbir zaman abi kardeşlik bozulmaz kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Haklısın. Buradan son olarak Tamer Kekevelere söylemek istediğim bir şey var mıdır abi?
Biz kardeşimize bıraktık bu işi. Kardeşlerimiz devam ediyor. Onlar da elinden geldiği kadar layıkıyla yapmaya çalışıyorlar. Kardeşlerimi sizi seviyorum. Tamer seni daha çok seviyorum. Yerine ayrı bende. Bay bay. İyi akşamlar.
İyi